Bir de benim böyle sevdiğim agam var falan diyorsun ya. Biz devlet-i ummiyenin içerisinde herkesi gerçekten seviyoruz. Bir hata yaptılarsa Allah belalarını versin diyoruz. Hak yedilerse iki yakaları bir araya gelmesin diyoruz. Ama bok atarak değil kardeşim. Sedat Peker belgeleri ortaya koydu. Sen bir tane ses kaydını koydun, o da dünkünü. Koy hadi. Öyle fotoğraf yayınlamakla ne olacak, zaten Kanda sayfalarında yayınlamışlar yan yana Fatih Aksoy'la. Ya Fatih Aksoy meslek olarak yapmış olduğu bu sektör içerisinde bir daha onun gibi bir adam gelmeyecek. Altı okka adamın şeyi var bu sektörde, ağırlığı var. Sen onu Can Tanrıyar'la nasıl bir tutarsın ki onun kendi uyuzluğuna, ona iş vermediği yapmış olduğu televizyonlarda diye adama geçirirsiniz, yakışır mı ya? Fatih Aksoy'un her kapıyı çaldığında, bu hükümeti kastederek söylemiyorum he. Hangi hükümet gelirse gelsin çak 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 vuracak. Her kapıdan da ekmeğini kazanacak. Böyle sen bir adama nasıl olur da laf söylersin? Herkesin var yani kırmızı çizgileri. Fatih Aksoy bizim için öyle. Öbür tarafta Serdar Akinan aslan gibi altı okka hareket edip delikanlı gibi çıkmış. Tutturmuşsun bir TV yüzlü vesaireydi. TV yüzün sahibi bu sektörün içerisinde dışarıdan girmiş. Aslan gibi çalışıyor. Millet 100 milyon dolar, 200 milyon dolar harcıyor. Bu adamın yapmış olduğu rüzgarı yakalayamıyor. Sen nasıl bir adamsın ya? TV yüze çak, öbürüne çak, bilmem ne çak çak çak. Olmaz. Çakmak için belge lazım. Çakmak için net olmak lazım. Bak 22 yıldır kızaktayım. 22 sene oldu. Yapmadığımda hiçbir bok kalmadı. Herkese dikildim. Gittim eylemler yaptım. Sizin gibi öyle dışarıdan da sallamadım. Gittim Pensilvanya'ya bayrak diktim. Gittim Rabia işareti yapan kıza mezarına bayrak diktim. Sizler mezarın nerede olduğunu, Rabia işareti yapanların nerede olduğunu yaptığını bilmiyor. Ben gittim ama. Gittim G20'de Türk bayrağı açtım. PYD yürüyüşü vardı. PYD yürüyüşünde attım. Moskova'ya gittim keza öyle. Yunanistan'da 7 tane iş yerim vardı. Gittim Yunanistan'da iş yerlerimin kapatılmasını göze alarak Türk bayrağını buradan kaçan FETÖ'cülerin suratına çarptım. İş yerlerimi kapattım. En az 1,5-2 milyon euroydu o tarihte. Hiçbir beklentim yoktu. Zırnık da kıyak yapmadılar bana. Hatta ve hatta iktidar özellikle aman efendim falan yaptı. Ama iktidar olmak, muhalefet olmak değil. Vatansever olmak. Vatansever olmak teferruattır güzel kardeşim. Delikanlılığın da raconları olduğu gibi. Adam sana ne demiş?
Ne demiş sana yani? Fevzi Bey sana ne demiş kardeşim? Fevzi Siverek bana göre Urfa'nın yetiştirmiş olduğu en özel, en zeki, en müstesna dost geldiği nokta. Şu an milyonlarca dolarla oynuyor. Milyonlarca dolarla oynuyor. Ve bu adam herhangi bir insana vesaire ihtiyacı olmadan herkese alo yapabilecek. Herkesi kendini sevdirmiş olan, hiçbir menfaat gözetmeden dostluk yapan, Bülent Hanım'a da keza etrafındaki sanatçılara da bir bana kıyağı yok ya. Bir bana kıyağı yok. Sor o yanındaki papaza, Can'a, sor bakalım o kuşu kalkmaza bana bir tane kıyağı var mı? Bir tane kıyakları yokken bunları yapıyorum. Ama neden yapıyorum? Ben onu, Fevzi benim dostum. Öbürlerini tanımam etmem. Sen gidip Süleyman Soylu'ya, sen gidip benim İçişleri Bakanıma hakaret edersen, sen gidip Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na hakaret edersen, sen Milli İstihbarat Teşkilatımızın en güzide adamı Hakan Fidan'a, öbür taraftan Levent abiye, bölge müdürüne. Sen bunlara ne yapıyorsun ya? Sen benim adalet sistemindeki en önemli mecralardan biri olan Şaban Yılmaz'a gidiyorsun, Cumhuriyet Başsavcımıza. Sen adaleti itibarsız hale getiriyorsun. Devletin kurumlarını itibarsız hale getiriyorsun. Sen getiriyorsun da değil, ha, getirmek istiyorsunuz. Can Tanrıyar'ın seni yönlendirmesinle yapıyorsun bunları. Nasıl Cem Uzan hakkında şikayetçi olduğum videolarını kaldırttım. O Can Tanrıyar hakkında da pazartesi günü şikayetçi olacağım ve bunun hesabını soracağım ona. Sen benim devletimi kendi çıkar amaçlı kurmuş olduğunuz örgütlerle asla ve asla benim devletimi itibarsız hale getiremezsiniz. Anladın mı? Önce gittin Sedat Peker'e, yemedi. Öbür mafyalara gittin, yemedi. Delikanlı alemlerine gittin, yemedi. En son kapı olarak baktın, ulan kimse imdat yapmıyor. Acaba gurbette olduğu için Sedat Peker yapar mı? Bir selamı söylese operasyon biter dedi. Hadi dedi. Hadi uza dedi. Sedat Peker'in kişisel sorunları vardı. Devletle hiçbir zaman sorunu olmadı. Ama senin bu söylemlerinle Muhammed devletle sorunu olduğu ortaya çıkıyor. Milliyetçi, vatansever, vatanperver bir adam da bunu demez. Demez, demez. Bak bunu bil. Ayrıca da benim hiç tasvip etmediğim örgütsel bağlantılı olanlar da der ki ulan der seni dost için aramış bir adam.
Sen bunu nasıl deşifre ediyorsun der. Delikanlı hiç yakışıyor mu ya? Hiç yakışıyor. Delikanlılık mı öğreteceğiz ya size ya? Ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya. Can Tanrıyar bunları da sana söylüyorum ya. Güzelim adamı yaktın lan. Yaktın lan adamı. Adamı yaktın, adamı teröre soktun. Adamı organizeye soktun. Yaktın lan adamı, aslan gibi adamı. Güzel de adam. Güzel de muhabbeti var. Tatlı da dilli. Yani 11 tane de stenti varmış adamın. Yani yaktın adamı evladından, çoluğundan, çocuğundan, gurbette ölecek lan adam. Yazık günah, o sinir harbi olmuş, damarları çatlıyor buradan. Yaktın lan adamı. Aha buraya yazıyorum. Vallahi de tallahi de bak nasıl dedim Serdar Akinan'la birbirine girecek. Buraya yazıyorum. Can Tanrıyar, senin en son biletini Muhammet Yakut kesecek. Unutma bunu. Çünkü adamı dolmuşa getir. Adama belge verebiliyor musun? Bir tane belge var mı elinde? Yok. Salla gitsin değil mi? Uçan kuş. Artık kuşun da uçmuyor. Kuşun da uçmuyor. Benim gözümde itibarsızsın. Ama sen böyle hareket ettiğin sürece aklına şunu koy ki bizim sektörümüzde, gazetecilerin içerisinde, magazinci olsun, haberciler olsun, gayrimeşru aleminde olsun, siyaseten olsun, her yerde hiçbir itibarın kalmamış, kalemin kırılmış bir adamsın sen. Anladın mı? Kalemi kırılmış bir adamsın sen. Hani diyor ya gazeteciliği öğretelim diye. Sana delikanlılığı öğretemedik ama Muhammet Yakut'a o yakışan delikanlılıkla ilgili hatırlatma videosuydu bu. Hem ayrıca Melih Gökçek'le ilgili söylemiş olduğu Muhammet Yakut'a attırdığın iftira var ya, Beyaz TV'nin Osman Gökçek'i yaralamak için yapmış olduğunuz. Melih Gökçek'i günahım kadar sevmem. Bu kadar da ne söylüyorum. Günahım kadar sevmem. Ama Okşan Öztok'la röportaj yaptım. Yayınladım da biliyorsunuz. Sesli kaydı da var. Yayınladım yani iznini alarak da yayınladım. Öyle bir şeyin olmadığını, Melih Gökçek'in abi kardeş olduklarını, Hayır İçin Derneği'ndeki kadınlara, çocuklara, LGBT'lilere, ihtiyacı olan hayvanlara vesairelere belediyeden tüm STK'lar gibi yardım istediğini söyledi. Onda bir kere bu kocaman bir yalan olduğu çıktı. Yani Melih Gökçek'in LGBT ile ilişkisi yok. Şimdi ikinci attığın LGBT iftirası Bülent Ersoy'la Fevzi Siverek. Onlar da abla kardeş. Eğer bir mevzu varsa ikimizin arasında başlayacak olan bir duygu olabilir. Çünkü ben atarı olan adamı severim. Hadi görüşmek üzere. Bu ilk videoydu.